Hiç kimse inkar etmez. Hepimiz Tripkolik dinledik. O gözlerinin yeşilini, ışığından ben senin... O arayı kimse anlamıyordu ya. Ben anlamıyordum en azından. Diye geçiyor. Vay be, ne zamanlar. Aşk acıları falan. Çocuktuk daha ya.
Hava sen de dinler miydin bunu? Dinlerdin. Havuç içisi.
Havuç içi ye, havuç içi.
Hatırlarsınız bunu ya.
Havuç içi ye.
Milattan önce, milattan sonra, milatla beraber aşık kalsaydık. İnsandan önce, İsa'dan sonra.
Gözlerime çizdim seni, açmaya korkuyorum, büyümüyorum gözlerinde.
Tabii ki de Çetin Çetinkaya'nın Almancayı katlettiği şarkısı. Sie liegt in meinen Armen. Ergenliğin dibi.
Üf üf sıktın artık, sabrımı taşırdın artık, sakız gibi yapıştın da tadını kaçırdın artık. Üf yeter, üf üf yeter, yoksa sen aşk sakızı mısın?
Ne oluyor? Ne oluyor orada?
Cevapsız sorular uyandın.
Ne oluyor arkada, ne yapıyorlar ya? Çektin mi onu? Ne yapıyorlar? Tipsizliğini sikeyim.
Trollünü sikeyim.
Sıkıldım, çok bunaldım, yeter eve tıkılıp kaldım.
Çıtırlara bakalım, laf atalım.
Onun gibi bırakıp gitme.
Sıkıntı şu, ben onu hep zıplayıp gömeceksin anladım.
Bebeğim benim, hayalet sevgilim. Ne oldu kıza ya? İrem miydi? Sonra bir tane daha şarkı çıkardı herhalde. Yok olup gitti. Ne dinlerdim be. Ezbere biliyorum hala.
Saçımı başımı yolmaktan kalmadı artık yol yordam. Senin tipin çok boktan, çözüm bulsun doktorlar. Son seferde gelmeliydin, evet beni de görmeliydin. Önceden de söz verildi, seni duvara gömmeliydin. Haydi kendine bir bak donsuz pis, seni sanırım azıcık.
Gülşah, Gülşah. Musa, Musa. Yalnızım, yalnızım, yalnız. Çek git bebeğim uzaklara, çek git.
Abi şimdi böyle bir şarkı ki hala dinliyorum. Hala da dinliyorsunuzdur bence.
Belki üstümüzden bir kuş geçer kanadından. Çok güzel şarkı ya valla. İner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüzü. <laughs> Yüzü çok.
Evet, ortaokuldaydım ve benim şuydu. Böyle komşu beni gıcık atınca açıyordum sesini sonuna kadar. Ah. Hani benim hüp bende Ezgi bana rap rap. Kefeşte tayyuş ille de kıtmir rap rap. Her yağmur yağdığında gözlerin hep aklımda. Adını ne zaman ansam yağmur yağar buralara.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar.
Tüm derdim sensiz bir dünya olamaz olamaz.
Abi on beş yaşındasın. Kaderimde bu da mı vardı diye şarkı dinlemek nedir abi? Bu kadar duygusallık olur mu? on dört yaşındasın sen, daha doğmamışsın ya. Neyin kaderidir bu? Çok duygusalmışım abi. Kötü.
My loneliness is killing me and I, I must confess, I still believe, still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me
Papi chulo, papi, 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 ven a mí, ven a mí, papi, papi, ven a mí, ven a mí, papi, papi, papi chulo, papi, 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 ven a mí, ven a mí. El, te gusta el, te canta el, qué rico el, sabroso.
Yar ellerim nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam.
Düşündüm taşındım, sıkıldım bunaldım, alışamadım yarıştım takıntılarla. Onu bunu giyme, sakın küpe takma. Sallana sallana yürüme sokaklarda. Ana baba evde dır dır vır vır. Okulda zil zır zır, hadi çıldır.
Hi, şimdi aklıma geldi de. Fener alayı gibi şu mübarek. Aşk dünyamız duman altı. Yanan yanan ama düşen yok. İki lafın arası aşk acısı. Çiğ mi?
Ha ha. En çok orayı seviyordum. Ama anlamıyordum. Çiğ mi?
Hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsi.
Ya ya. Kısa mesajla bitti sanırsın. Rap vakti canım, dinleyen açsın. Bu şarkıyı o piçe dinletirsin. Sen bir şişe biraya göt verirsin. Hadi profil oluştur. Para eder mi ruhun kaç kuruştur?
Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler görme.
Bir şarkı vardı ki. Ergenlik şarkı. İki, üç, dört.
Kızlar burada mekanlarda orospuluk aklamakta. Erkeklerle takılıp atılıp birinin altına yatmakta. Sevsen onları nafile koçum, onlar seni takmamakta.
Bu.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me.
Bu şarkı gençliğimin efsanesi.
Elim tutuldu.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudum.
Efsanedir.
Shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging.
Wake up in the morning feeling like P. Diddy. What's up, girl? <laughs> Tick tock on the clock. What time's it? Summertime. Hey, I got a hangover. Whoa. It's Friday. Friday.
Hocam. Tam. Tam.
Bir kulaç daha atsam karadayım. Ben hiç böyle bir denize dalmadım. Üzerimde pantolonum varsa ayakkabılarım. Ha gayret, bilirse de fırtına üzerimde dolunay gündüzü açmış dal.
Benim ergenlik şarkım aslında bu.
Ay bir dakika ya, direkt Tokyo Hotel. Benim ergenlik dönemimde Bile ya da Tom'a aşık değilsen git at kendini öl durumu vardı. Her yer her şey Tokyo Hotel'di. Ich schrei in die Nacht für dich, lass mich nicht im Stich, ich bin nicht.